Programda geldik Hatay'ın Erzin ilçesine. Yeşiller içerisinde, portakal bağçalarının arasında bu Türk yurdu, Yörük yurdu, Ezilen Erzin'in bütün güzelliklerini size göstermeye çalışacağız. Ama önce yaşlı bir amcamıza geldik. Niye geldik? Adana Sarıçam'da yapılan Yörük Türkmen Şöleni'nde Türkmen Beyimiz, Federasyon Başkanı Avukat İsmail Demirdüzen gelene giden hoş geldin derken bir boşta da çadırlar tek tek dolaştı. Musa emmim geldi, Musa emmim geldi mi diye tek tek dolaştı, gelmedi. Önüne gelene soruyor nereye etti, nereye etti diye. Gelmeyenler listesini yapmış. En başa Musa emmimizi koymuş. Ve onları ziyaret ettik. Hasta olduğunu duyunca gidip bir ziyaret edelim dedik. Gelmeyenin ayağına biz gideriz. Çünkü biz ufağız dedi. Her ne kadar bey olsak da dedi, federasyon başkanı olsak da bir elini öpelim, dertleşelim diye geliverdik Erzin'e. Musa amca,
Efendim.
yaş kaç?
80.
Maşallah. Ömür nasıl geçti?
Ömrüm iyi geçti. Bir kısmı çobanlığından geçti. Bir kısmı
Evet.
canlı hayvan ticaretiyle geçti.
Evet.
Şimdi de çiftçilikle bugün içinde bıraktım hepsini. Çocuklar yapıyor. Yaylaları Doğu Bingöl'ün meşhur Bingöl ismini taşıyan, vilayetin ismini taşıyan bir yayla var. Ve 1000 tane göl derler. Gittim orada belki 1000 tane gölde doğrudur. Sayılmaz şekilde göletçikler olmuş. Bunların hepsine göl denilmiş. Bingöl ismini almış yayla. Efendim sonunda Bingöl il olduğu zaman yaylanın ismini almış. Efendim Süphan Dağı var Bitlis'e, Van'a ve Ağrı hudutları arasında. O Süphan Dağı'nı bilirim. Ağrı Dağı'nı da tepesine çıkmadım, eteklerini gördüm. Yaylalar Erciyes ve küçüklüğümde kuzu güttüğüm yaylalardır oralar. Erciyes. Erciyes'te kuzey tarafında kar hiç kalkmaz. Eskisinin üstüne yenisi yağar. Ağustos ayında suları buz tutar. O yaylalarda kuzu güttüm. 940 yılından 50 yıl arasında oralarda kuzu güttüm.
Senin atacağız neyi?
Benim adım Kamile.
Yaş kaç?
Yaşım 70-71 mi bilmiyorum ki iyice.
70'in üzerinde değil amca.
He.
Peki bu amca sen ilk zamanlar ezmiş.
He.
Son aralar bayağı işi düzene koymuşsunuz.
He.
İlk 10 sene kadın evlendiği zaman sen bilirsin dermiş kocasına. Sonradan sen ne bilirsin demeye başlarmış. Sen ne bilirsin demeye 10 sene sonra başladın.
Ben kendine hiçbir şey demedim.
He.
Giderdi, aylarla giderdi.
He.
De bir ay sonra, 40 gün sonra gelirdi.
He.
Nereden geldin, nereden gittin gene sormazdım.
Sıkıysa sor. Çekişir miydi? Kızar mıydı?
Kızardı, kızardı.
E.
Evde kaynana vardı, kayınbaba vardı, 6 tane görümce vardı.
Hı. E.
Onlarla haşır neşir olurdum ben. Ben evde çok rezillik çektim.
Evet.
Ama bu rezillik çekmedi.
Bu sava sürdü değil mi?
Bu sefa sürdü, rezilliği ben çektim.
Ya.
Şimdi ben sefa sürüyorum ama halim yok, hastayım.
Eyvah.
Şimdi hastayım işte.
Şimdi gençlik yıllarında öyle rahat yiyip, kocanla gezip, tozup rahat edemedin değil mi?
He. Yok. Yok canım, nerede gezeceğim? Götürmezdi, götürmezdi. Hiçbir yere götürmedi.
Peki anacığına, kayınbabana, kayınvalidene hizmet ettin.
Hı. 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 Ettim.
Peki şimdi gelinlere de hizmet ediyor mu?
Gelinlere şimdi edemiyorum hizmet. Şimdi hastayım ya.
Bütün onlara mı hizmet edeceydin ya?
Ya edemem şimdi onlara nasıl hizmet edeceğim.
İyi. Senin ömrün hizmet meyle mi geçecek?
Ben hastayım. Hı.
Şimdi sen atana hizmet etmişsin.
Hı.
İyi kötü, gönüllü gönülsüz.
Hı.
Zaten etmesen de...
Valla gönüllü yaptım.
He.
Gönüllü yaptım. Hiç gönülsüz yapmadım.
Peki şimdiki sizin evlatlarınız, sen bunları 9 ay karnında taşıyorsun.
Hı.
Zemirde bir şeyini sallan.
Hı.
Yemedin yediriyorsun, içmedin içiriyorsun, giymedin giydiriyorsun, büyütüyorsun, askere salıyorsun, ev veriyorsun, evelek yapıyorsun.
Hı. Tabii. Tabii, tabii.
Bu gelinler senin kıymatını biliyor mu?
Vallahi orasını kendileri bilir. Bilirler mi, bilmezler mi bilmem. Bilirler mi?
Kursaklı mı değil mi? Yani yürüyüşünden bilirsin zaten.
Vallahi orası.
Şimdi senin önüne tabağı korka.
Vallahi eli
Yumuşak mı koyuyor, sert mi koyuyor? Al zıkkım ye der gibi mi koyuyor yoksa ah anacığım ne isteyen diye mi koyuyor?
şimdi bazen belli oluyor, bazen belli olmuyor.
Şimdiki gelinler ya da kızlar öğlene kadar yatıyor değil mi?
Tabii.
Siz namazda kalkardınız.
Namazdan önce kalkardık biz.
Namazdan önce kalkardınız.
Tabii namazdan önce kalkacak, 10-15 sığır sağlayacak. Onun sütü çekilecek. Kapı süpürülecek.
Seni sarı sarı erdirmişler he.
Ya, ekmek yapacaksın.
He.
Sabah namazı okunurken tahtayı sacı kuracaksın şuraya. Ekmek yapacaksın. Yapmazsan ekmek bulamam ki.
Peki sen kızcağızın var mı?
Var.
Kızcağızına öğrettin mi bütün bunları?
Hepini öğrettim. Kızlarımın hepsi de bilir bunları.
Anacığın babacığın böyle değil. Tabii ana baba hürmet ister, saygı ister. Çünkü bunlar seni kolay büyütmedi. Onlar da hizmet ister. Şimdi sen bundan sonra dinine imanına, obalı boynuna, çapa kürek yanına, anacığına babacığına tam bakacakmış şöyle istediği şekil.
Dinime de imanıma da, çapasına da, küreğine de.
Bugüne kadar baktım, ömrümün olduğu müddetçe de bakacağım ben.
Türkiye'ye çıkacaksa iyi bakıyor. Benim gelinim iyi. Sabah kahvaltımı hazırlıyor. Beni çağırıyor. Yiyoruz, içiyoruz beraber. Ya çıkacaksa böyle çıksın, ben bilmiyorum ha.
Tabii. Tabii canım. <laughs> Öyle çıkarsa öyle çıksın.
<laughs> Çıkarsa öyle çıksın.
İyi madem. Yörük çocukları nasıl olsun, nasıl davransınlar?
Valla Yörük çocukları nasıl olsunlar? Türkiye'de Yörük bütün milletlerin üstünde olarak görüyorum ben cahil aklımla. Ve çocuklarım da memlekette bulunduğumuz yerde eski Yörüklüğün ismini muhafaza etsinler. Efendim dürüst olsunlar, isim yapsınlar, kötü bir isim almasınlar. Kimseye muhtaç olmasınlar, işlerine güçlerine baksınlar, birbirlerine sahip olsunlar, milliyetçi olsunlar.
Sarıçam'da Söğüt'ten Sarıçam'a Gönül Köprüsü olan 7. Çukurova Yörük Türkmen Şöleni'ni gerçekleştirdik. Türkiye'nin her bir tarafına okuntu saldık. Okuntuya eline geçen Yörükler, ağalar, beyler, Yörük hanımları okuntumuza icabet edip geldiler. Okuntumuzun ulaştıramadığımız ya da hastalığı, sayrılığı nedeniyle mazereti olanlar şölenimize katılamadılar. Dolayısıyla Yörüklerin düğün toyu vardı, düğünü vardı. Biz tabii toyu düğünü gerçekleştirdik. Şölenimize katılamayan deve dişi gibi köşe taşı Yörük Türkmen beylerini not ettik. Dertleri vardır, halleri nicedir diye arayıp sorduğumuzda bu amcamızın rahatsız olduğunu öğrendik ve kendisine Çukurova'da 10 binlerin bir araya geldiğini, Yörük Türkmenlerin güçlü, iri, diri olduklarını merak etmemesini az önce kendisi de söyledi. Yörük Türkmen çocuklarının atalarından aldığı mirası gelecek nesillere aktardığını müjdesini verdik.
Her ne kadar gençler de şehirde durmayan izlese de özellikle yaşlı amcaların sevdalarını ayaklarına getiriveriyoruz. Tabii siz de özellikle gençlere söylüyorum, anacığınızı, babacığınızı ata yurtlarına, dağlara, yaylalara götürün. Onlardan dua alın. Atanın yurtlarındaki eski dostlarını ziyaret edin. Ata baba ziyaret etmiş gibi olur. Bir de şölenler, festival olduğu zaman hısım akraba bulsun diye bindirin arabacığınızı rahatça götürdün, orada rahat ettirin.